Merhaba arkadaşlar. Ara ara kuantum mekaniğinin Tanrı'nın bilgisiyle çeliştiğini iddia edenler var. Bu videoda kısaca bu iddiayı ele almak istiyorum. Aslında bu iddiayı ciddi bir şekilde savunan herhangi bir felsefeci tanımıyorum. Ama bazen Türkiye'de popüler tartışmalarda veyahut bazı sosyal medyada bazen bu iddialarla karşı karşıya geliyorum. İki şekilde bu iddiayı ortaya atmak mümkün. Birincisi Heisenberg'in belirsizlik ilkesinin e, Tanrı'nın her şeyi bildiği iddiasıyla çeliştiği yönünde bir yorum var. İkincisi kuantum mekaniğinin indeterminist yapısının Tanrı'nın e, bilgisiyle çeliştiği iddiası var. Tanrı'nın her şeyi bildiği iddiasıyla çeliştiği iddiası var. Şimdi bu iki iddiayı ayrı ayrı ele alalım. Önce Heisenberg'in belirsizlik ilkesi ne, nedir? Heisenberg'in belirsizlik ilkesi diyor ki kuantum mekaniğinde bazı büyüklükler ki bunlara birbirini tamamlayıcı, komplementary özellikler diyoruz. Mesela momentum ya da hız ile konumu aynı anda tamamen süper hassaslıkta bilmek mümkün değil. Bir limit var. Konumu ne kadar daha iyi bilirsek hızı o kadar daha belirsiz hale gelir. Dolayısıyla onunla ilgili bilgimiz o kadar azalır. Momentumunu ya da hızını ne kadar daha iyi bilirsek de bu e, konumuyla ilgili bir belirsizlik olarak bize döner. Tabii bu sadece hız ve momentumla ilgili değil. Mesela spin dediğimiz özelliği var parçacıkların, mesela elektronun. Spin açısal momenti olarak düşünebiliriz bir yönde. X, Y, Z yönünde üç yönde spini var elektronun ve bunlar saat yönünde veya saat yönünün tersinde olabilir. İki ihtimal var. E, saat e, yönünün tersinde ise yukarı, saat yönünde ise aşağı diyoruz spin'e. Dediğim gibi X, Y, Z yönünde üç farklı yönde spinden söz edebiliriz. Bir yöndeki spini bildiğimiz zaman diğer iki yöndeki spinle ilgili bilgimiz e, sıfırlanıyor. Bilemiyoruz. Yani mesela Z yönündeki spini ölçtük. Onun yukarı olduğunu biliyoruz. X ve Y yönündeki spinle ilgili bütün bilgimiz siliniyor, kayboluyor. Bu da Heisenberg'in belirsizlik ilkesinin başka bir örneği. Çok sayıda farklı versiyonu var. Dolayısıyla özelde bu ilke şunu söylüyor. Bir özelliği bildiğimiz zaman fiziksel sistemlerin başka bir özellik belirsiz hale gelebiliyor. Şimdi bazıları diyor ki işte Heisenberg'in belirsizlik ilkesi Tanrı'nın her şeyi bildiği iddiasıyla çelişiyor. Çünkü Tanrı eğer ki konumunu bilirse bir parçacığın hızını bilemez vesaire. Tabi bu Heisenberg'in belirsizlik ilkesini yanlış anlamaya dayanıyor bu itiraz.
Heisenberg'in belirsizlik ilkesi ki Kopenhag yorumunu ele alırsak bu burada bu böyle. Kopenhag'ın yorumunda biz bir özelliği bildiğimiz zaman diğer özellikle ilgili bilgi eksikliği oluşmuyor. Aslında diğer özellik yok. Mesela spinini ölçtüğümüz zaman Z yönünde X ve Y yönündeki spinle ilgili zaten bilinecek bir şey yok. Bilinecek bir şey olmadığı için bunu bizim bilmememiz ya da Tanrı'nın bilmemesi bir eksiklik değil. Çünkü bilecek bir şey yok. Diğer taraftan eğer e, Bohm yorumu gibi e, yorumları tercih edersek, determinist yorumları tercih edersek, bunlarda şöyle bir yorum yapılabilir. Evet, biz insanlar bilemiyoruz konumunu ve hızını aynı anda ama bu bizim insanlarla ilgili bir bilgi eksikliği. Aslında bu özellikler var diyorsak Tanrı pekala bu özellikleri bilebilir. Çünkü Tanrı biz insanlar gibi ölçerek ya da sisteme müdahale ederek ya da denklemleri çözerek e, sistemi anlamıyor. Dolayısıyla bu anlamda Heisenberg'in Kopenhag yorumunu tercih edersek zaten bilinecek bir şey yok. Biz hızını bildiğimizde tamamen konumu tamamen belirsiz hale geliyor. Konumu yok yani parçacığın. Dolayısıyla burada bir bilgi eksikliği söz konusu değil. Ne biz insanlarda ne Tanrı'da. Diğer tarafta konumu var da biz bilemiyoruz dersek bile bu Tanrı ile ilgili bir limitten e, söz etmiyor. Tanrı ile ilgili bir limit koymuyor. İkinci iddia indeterminizmle ilgili demiştim. Kuantum mekaniğinde biz e, geleceği kesinlik, tam bir kesinlikle öngöremiyoruz. Kuantum e, yasaları, kuantum ilkeleri birden fazla geleceğe izin veriyor ve biz insanlar denklemleri çözerek, sistemi inceleyerek bu geleceklerden hangisinin gerçekleşeceğini, hangisinin e, doğru gelecek olduğunu bilmiyoruz. Demin verdiğim spinle ilgili bir örnekle bunu gene aktarabilirim. Diyelim ki Z yönündeki spini ölçtük parçacığın. Z yönündeki yukarı olduğunu biliyoruz spinin. X yönündeki spinle ilgili bilgimiz tamamen sıfırlandı. Şimdi X yönündeki spini ölçeceğim. Yukarı mı gelecek, aşağı mı gelecek? Kuantum mekaniği de, de, denklemleri bununla ilgili hiçbir bilgi vermiyor. Öngöremeyiz diyor, bilemeyiz diyor. yüzde elli ihtimal yukarı gelecek, yüzde elli ihtimal aşağı gelecek. Ve biz ölçünce belirleniyor. Bunlardan biri çıkıyor, rastgele çıkıyor. Şimdi bazıları burada diyor ki işte bak geleceği kesin bilemiyoruz. İşte fizik yasaları geleceği kesinlikle belirlemiyor. E Tanrı da dolayısıyla geleceği bilemez. Burada tabii gene e, iki tane önemli, gene yanlış bir yorum e, söz konusu. Buradaki yorum bu sefer Tanrı'nın bilgisiyle ilgili yanlış bir yorum. Tanrı biz insanlar gibi denklemleri çözerek e, geleceği bilmiyor elbette ki. Dahası e, Tanrı zaten zamansız. Dolayısıyla Tanrı için geçmiş gelecek diye bir şeyden söz edemiyoruz. Dolayısıyla evet, yasalar kesinlikle geleceği belirlemiyor olabilir. İndeterminizm olabilir ama bu geleceğin bilinemeyeceği anlamına gelmiyor.
Bu sadece geleceğin denklemler çözülerek bilinemeyeceği anlamına geliyor. Tanrı zaten denklemleri çözerek <laughs> geleceği öğrendiğini düşünen ben bir tane bile teist bilmiyorum. Tanrı'nın gelede geleceği bilmesi, Tanrı'nın zamansız olması, dolayısıyla geçmiş gelecek hepsine hakim olması, hepsini aynı anda e, deneyimlemesi, görmesiyle e, bildiğini e, düşünüyor çoğu teist. Dolayısıyla bu anlamda kuantum mekaniği herhangi bir Tanrı'nın bilgisine bir limit getirmeyecektir. Tabi bu gene Kopenhag yorumu doğruysa zaten diğer yorumlarda, determinist yorumlarda biz bütün evrenle ilgili koşulları bilemediğimiz için geleceği öngöremiyoruz. Ama Tanrı tabi evrenle ilgili bütün koşulları e, bildiği için o yorumlarda Tanrı denklemleri çözerek de e, geleceği öngörebilir. Çünkü denklemler geleceği belli ediyor. Tanrı denklemlere ve bütün e, şartlara hakim. Bu arada bazı e, felsefeciler, Bob Russell gibi ve e, John Polkinghorne gibi bazı fizikçiler, e, gene e, George Ellis gibi bazı fizikçiler, Tanrı'nın bizatihi bu belirsizlikleri gidererek evreni kontrol ettiğini düşünenler var. Bu durumda zaten Tanrı'nın geleceği e, bilmemesi gibi bir şey olmadığı gibi Tanrı bizatihi o birkaç tane mümkün gelecek vardır dedik ya, bunlardan hangisinin gerçekleşeceğini bizatihi seçerek evrene e, yön de veriyor. Böyle düşünenler de var. Yani Tanrı'nın kuantum mekaniği bırakın bilgisine engel olmayı, aynı zamanda yasaları ihlal etmeden evreni kontrol etme imkanı veriyor Tanrı'ya diyenler var. Sonuç itibariyle hiçbir ciddi felsefeci kuantum mekaniğinin Tanrı'nın bilgisini limitlediğini düşünmüyor. Böyle düşünmemiz için de hiçbir gerekçe yok. Bu ya fiziği yanlış anlamamıza ya da Tanrı'nın geleceği nasıl bilgi, bildiğini yanlış anlamamızdan kaynaklı bir itiraz. Bu itirazı ciddiye almamıza gerek yok. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.